Vücuttaki sarkmalar için ne gibi işlemler yapılabilir? Meme küçültme ameliyatlarındaki son gelişmeler neler? Liposuction teknikleri hangileridir ve nasıl uygulanır? Doğum sonrası estetiğinin tüm detaylarıyla estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanları Operatör Doktor Oğuz Çörtük ve Operatör Doktor Alpay Duran az sonra Konuştukça da.
Estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanları Operatör Doktor Oğuz Çörtük ve Operatör Doktor Alpay Duran konuğumuz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz Özlemciğim, sen artık çok rahatsın.
Hoş bulduk.
Bak burada bir estetik konusunda bir deneyimli cerrahlarımız, ben varım.
Evet, ne güzel.
Artık aklına ne gelirse sorabilirsin.
Ne gelirse çok soru var çünkü konumuz anne estetiği.
Evet, evet.
Yani anne estetiği denildiği zaman içine neler giriyor? Öncelikle sizden başlayalım Oğuz Bey.
Annelik estetiği gebelik ve emzirmeye bağlı bayanlarda oluşan, daha çok meme ve karın bölgesinde oluşan işte sarkmalar, çatlamalar ve hacim kayıplarını gebelik öncesine ve hatta ondan daha iyi bir duruma getirmek için yaptığımız ameliyatların genel ismi. Neleri içeriyor? Daha çok işte meme dikleştirme, vücut şekillendirme,
Germek, yağ alma.
karın germe, evet, yağ alma, işte bazılarında da bacak ve kol bölgelerinde yağ artışları da olabiliyor. Onları da alabiliyoruz. Ama en sık yaptığımız kombinasyon meme dikleştirme ve karın germe.
Yani. Peki Alpay Hocam, evet böyle rahat olalım böyle sohbet esnasında böyle sizi değerli hocaları da görünce ben de çok mutlu oldum bu arada. Peki bu annelik estetiği ne zaman yapılır? Yani bebek doğdu, bir süreci var mı? Ne zaman başlanır ve hedef nedir?
Şimdi şöyle, annelik estetiğinde tabii annelik bildiğiniz gibi çok özel bir duygu.
Evet.
Hamilelik ve doğum sonrasında kadınlarda fizyolojik değişiklikler meydana geliyor. İşte bazı kilo alımı falan gibi problemler kişilerde memnuniyetsizlik yaratabiliyor.
Emzirme var, lohusalık sonra emzirme var.
Tabii. Şimdi doğum sonrası, emzirme sonrası göğüslerde deformasyon meydana gelebiliyor.
Evet. Evet.
İşte sarkma meydana gelebiliyor. Karın bölgesinde yine sarkma, karın kaslarındaki gevşekliğe bağlı bombeleşme, bu tarz problemler meydana gelebiliyor.
Emzirmeyi bitirmek mi lazım, beklemek mi lazım?
Şimdi şöyle, annelik estetiğini yapacağımız hasta adaylarımız için emzirmeyi en az 6 ay kesmiş olması lazım.
Evet. Evet.
Yani 6 ay süre geçmiş olması gerekiyor emzirme sonrası.
Evet.
Bu süre sonrasında biz bu operasyonu gerçekleştirebiliyoruz. Bizim buradaki temel hedefimiz kadınların doğum öncesi, hamilelik öncesi fiziksel durumlarına yaklaştırmak operasyonla.
Yaklaşık.
Evet.
Aynı anda kombine tedavi ameliyatlarda oluyor mu? Yani anne doğumdan sonra 1-1,5 yıl geçti, göğsünde problem var. Kilo aldı, kilolarını veremedi veya yüzde de bir problem var. Bir anda böyle kombinasyon tedavilerde yapıyor muyuz?
Şimdi şöyle, kombine operasyonlar, tabii mommy makeover dediğimiz operasyonlar zaten kombine operasyonlar olarak geçiyor.
O size sorayım. Yoksa böyle zamanla arka arkaya mı yapılıyor? Evet.
Yani şöyle, iki operasyonu, iki ya da üç operasyonu aynı seansta gerçekleştirdiğimiz zaman hastaların tek bir seferde anestezi aldıkları için farklı farklı dönemlerde anestezi alma ihtiyaçları olmuyor. Ve iyileşme süreçleri de tek bir seferde hallolabiliyor.
Onun dışında ayrıca bu operasyonların içerisinde bildiğiniz gibi meme dikleştirme, meme büyütme, küçültme, işte karın germe operasyonları olabiliyor.
Evet.
Ayrıca liposuction operasyonları var. Bazı durumlarda genital estetik operasyonlarda uygulayabiliyoruz.
Evet.
Tabii bunlar hastaya bağlı, hani hastanın kişisel beklentilerini karşılayacak şekilde şekillendirilen operasyonlar. Yani meme işte bazı hastalarımızda genellikle hastalarımız %70'i meme küçültme, dikleştirme ve karın germe adayları operasyon olarak. Fakat işte hastaya özel, hastanın kendi beklentilerini karşılayacak şekilde farklı operasyon kombinasyonları bu annelik estetiğinde uygulanabiliyor.
Hı hı. Oğuz Hocam şunu da merak ediyorum. Mesela anne olmak gerçekten çok güzel bir duygu ama mesela ilk annelik heyecanını yaşamış. 20 küsürden fazla kilo almış ama ikinci çocuğu ya da belki üçüncü çocuğu da deniyor ama mesela o süre içerisinde memnun değil. Yani bunu nasıl ayarlıyoruz? İlla ki bu çocuk şeyini tamamen bitirmesi mi lazım bu estetikleri yapmak için?
Evet, en sık sorulan sorulardan biri bu gerçekten. Eğer yakın bir dönemde, yani bir yıldan önce bir gebelik planlıyorsa biz gebelikten sonra bu ameliyatları yapmayı daha çok öneriyoruz. Ama uzun bir dönem varsa bu karın germe ameliyatlarını yaptıktan sonra da hamile kalmasında bir sakınca yok. Çünkü hamilelik bir anda oluşan bir şey değil. Hani fizyolojik bir süreç.
Şunu merak ediyorum. Mesela hamile olunca karın geriliyor ve kas yırtılıyor diyorlar. Şimdi mesela o karın ameliyatında onlar tekrardan mı dikiliyor? Nasıl oluyor teknik olarak ve tekrar hamile olunca ne oluyor?
Evet, biz karın germe ameliyatlarında sadece cildi germiyoruz. İçeriden tüm karın kaslarını sıkılaştırıyoruz içeriden. Zaten bu mommy makeover yaptığımız hastalarımız genelde hani neredeyse meme bölgesinde hiç ağrı yok. Oradan ameliyat olmamışım gibi diyorlar. Daha çok kestiğiniz yerde de değil ama o sıkılaşma yapılan yerde bir gerginlikten bahsediliyor.
Ağrı yapıyor.
Ama tabii bunlar ağrı kesicilerle geçiştirilebiliyor.
İşte Alpay Hocam size de meme olayını sorayım.
Evet.
Güzel sorular sorayım size.
Tabii.
Güzel bilgiler veriyorsunuz. Şimdi hamilelikten sonra, işte doğumdan sonra annelik estetiğinde memede danışanların iki tür şeyi vardır. Şikayeti ya da korkusu vardır. Bir izim olacak mı? Bu iz nerede olacak? Bir de toparlama mı, memeyi dikleştirme mi? Burada hangi teknikler kullanılıyor? Nasıl yaklaşıyorsunuz olaya?
Şimdi şöyle, yani hastanın şikayetine yönelik operasyonlar gerçekleştiriyoruz. Şimdi her kadın bir değil, her kadın özel, farklı farklı şikayetleri oluyor.
Evet.
Bazı kadınlarda emzirme sonrası mesela göğsün içi boşalıyor.
Evet.
Bu hastalarımızda dikleştirme ve meme protezi uygulaması yapmak gerekiyor.
Kullanılabiliyor.
Bazı hastalarımızda göğüs büyük kalıyor, onlara küçültme yapmak gerekiyor. Bazı hastalarımızın da mesela silikon gibi bir beklentisi yok. Hani çok büyümesini istemeyen hastalarımıza sadece dikleştirme yaparak bu problemi çözebiliyoruz.
Toparlama.
Bizim Oğuz Bey'le de özel bir tekniğimiz var. Bunu da yakında bir bilimsel dergide yayınlayacağız.
Evet.
Oo. Patentini aldınız mı hocam bu arada?
Otoprotez, <laughs> patentlik bir şey değil. Otoprotez diye bir yöntem var. Bu protez yönteminde memenin kendi dokularıyla birkaç flap, yani doku kaydırma operasyonu gerçekleştirerek hacim kazandırarak dekolte kısmını daha belirgin hale getirebiliyoruz. Böyle de bir tekniğimiz var.
Aa.
Evet.
Yani orta yüzü bazen sıkılaştırıp yukarıda elmacık hattını belirginleştirmek gibi dolgu veya vesaire yağ koymadan bir tekniktir. Bu tekniği de herkese söylemeyin.
Evet, şimdi <laughs> normalde standart meme dikleştirme operasyonlarında belli bir miktar dokunun çıkartılması gerekiyor.
Patentini de alın yani. <laughs> Evet. Evet.
Biz o dokuyu çıkartmayıp özel bir teknikle dikleştirerek problemi çözebiliyoruz.
Çıkartılması gerekiyor. Burada değerlendiriyorsunuz. Değiştir.
Tabii bunu yapan başka meslektaşlarımız da var, evet.
Harika. Vardır, vardır. Ama harika.
Liposuction mesela Oğuz Hocam nasıl bir uygulama? O da zahmetli ve zor mu sonrasında iyileşme süreci?
Şöyle, biz liposuction'ı da zaten bu ameliyatların büyük çoğunluğuna kombine ederek kullanıyoruz. Özellikle karın ve bel ve sırt bölgesinde olan yağ artışı, bacak bölgelerinde ve basen bölgelerinde olan yağ artışları için kullanıyoruz. Biz günlük pratiğimizde en çok ultrasonik liposuction kullanıyoruz. Ultrasonik liposuction daha az travmatik bir şekilde o yağları eritiyor ve onları daha rahat almamızı sağlıyor. Buna ek olarak biz günlük pratiğimizde diğerlerinden daha farklı olarak lazerle sıkılaşma da yapıyoruz. Bu dışarıdan yapılan lazerler gibi değil. Ameliyatımız liposuction'la yağları aldıktan sonra içeriden hem derin dokuları hem de cilt dokularını sıkılaşma lazeriyle sıkılaştırıyoruz.
İsimleri var bunların tabii. Birkaç isimleri var farklı farklı.
Aha, ve böylece o hani sarkma meydana gelmiyor. Daha güzel bir sonuç oluyor.
Peki karın germe gerekirse burada hani ya baktık sarkma var. Hem yağları alacağız hem de sıkılaştırma, germe işlemi yapacağız. Aynı anda bir planlıyorsunuz herhalde. Karın germe artı Vaser ya da liposuction ya da lipomatik gibi işlemleri bir arada yapabiliyorsunuz.
Evet. Evet. Şöyle, biz bunları öncesinde muayeneyle karar veriyoruz zaten. Karın germe hastalarını karın germe yapıyoruz zaten. Ona ek olarak bel ve sırt bölgesindeki sarkmalarda ve özellikle kol bölgesindeki sarkmalarda çok çok etkili. Kol germe yapmaktansa, hastalarda büyük izler bırakmaktansa bu ultrasonik liposuction ve lazer liposuction'ı kombine ederek daha iz olmadan, güzelce bir sarkma olmadan bu operasyonları tamamlayabiliyoruz, yapabiliyoruz.
Daha az iz olabiliyor.
Spor peki sonrasında sıkıntı yaratabiliyor mu hani iyileşme sürecinde?
Sadece liposuction yaptığımız hastalar kendini iyi hissettiği an spora başlayabiliyorlar. Bir kısıtlama yok. Ama bu karın germe ile birlikte meme estetiği yaptığımız hastalarımız bir 10-15 gün içerisinde öncelikle yavaş yürüyüşlere başlıyorlar.
Ya da meme estetiğinde kol çalışmadan belki değil mi göğüs?
Evet, o ağır sporlara geçiş ise 2 ay.
Ha, ağır spor dediğimiz kol çalışmaktan bahsediyoruz.
Evet, kol, özellikle pektoral kası çalışmak ve kol çalışma ve karın kaslarını diktiğimiz için yürüyüş öneriyoruz ve hani hafif egzersizler 15.
Karın. Sadece yürüyüş öneriyorsunuz.
günden sonra başlayabilir ama ağır egzersizler 2 ay sonra başlar.
Yani dikişlerin iyileşme süresi.
Evet, evet. Peki Alpay Bey, bu güzel bir konu aslında. Evet. Şimdi bebekleri de var zaten. Yani annelik estetiği yapıyoruz. Bebeğin de anneye ihtiyacı var. Operasyonlardan yakın kısa bir zamanda normal hayata dönmek istiyorlar. Burada Alpay Bey hani Karın germeyi biliyorum. Mesela üstünden bir tır geçmiş gibi olur falan derler cerrah arkadaşlar. Burada annelere özgü bu anne estetiğinde farklı bir uygulama ya da protokolünüz var mı? Annelerin bir an önce normal hayata dönmesi için.
Şimdi şöyle, biz ultrasonik liposuction ve lazer kullandığımız için hastaların normal hayata dönüşleri daha hızlı oluyor.
İşte o bir çok güzel bir uygulamaydı. Evet. Hızlı oluyor.
Fakat tabii her operasyonda olduğu gibi bir nekaat devresi gerekiyor. Hani bir 15 günlük bir süre zarfında hastalar yavaş yavaş normal hayatlarına geçiş gösterebiliyorlar. Ama Oğuz Bey'in de söylediği gibi işte spor yapması olsun, normal hayatına tamamen dönmesi, işe çalışması için yine belli bir süre zarfı gerekiyor iyileşme süreci için hastamızın.
Hı hı. Peki meme küçültme yaptıktan sonra özellikle emziren anneler için bu sorun olabiliyor mu hocam?
Emzirme sürecinden sonra 6 ay geçmesi gerekiyor bu ameliyatı yapmamız için.
Hı hı.
6 ay geçtikten sonra
Yani en azından o emzirme sürecini tamamlamış olması lazım annelerin.
tamamladıktan sonra 6 ay geçmesi gerekiyor. Ve sonrasında o süt bezleriyle içeride süt bezleri olursa bu sefer hani farklı komplikasyonlar oluşmasın diye biz 6 ay beklemeyi tercih ediyoruz.
Tabii. Yani son olarak da mesela hani yaz ya da kış dönemi gibi böyle bir mevsimsel de bir seçim dönemi önemli midir ameliyatlar için?
Yani aslında eskiden bu klimalar vesaire yokken gerçekten yaz dönemi ameliyat olmak zordu, sıkıntılıydı.
İyileşmek için.
Özellikle korse kullanımı var bir 6 haftalık süreyle.
Ha, onları da söyleyelim, onları hiç söylemedik.
Evet, bir
Evet, o korse kullanımı önemli herhalde burada.
6 hafta süreyle biz korse kullandırıyoruz. Hani bazı hastalık, yani bazı ameliyatlardan sonra bir ay, bazı hastalar ameliyatlardan sonra 6 hafta. Kış döneminde çok daha rahat bir şekilde kullanabiliyorlar. Ama hani klimalar hayatımıza girdikten sonra yani yaz kış bu ameliyatları yapabiliyoruz.
Hocam o korse kullanımının amacı nedir tam olarak? Şekil alması için mi, ödem yapmasın diye mi? Tam
Açılmasın diye herhalde.
Yani şöyle düşünelim o zaman.
olarak neden?
Hani bir balonu şişirip sonra indirdiğinizi düşünün. Hani içerideki hacmin azaldıktan sonra nasıl büzüştüğünü düşünelim.
Salmasın kendini.
Yani bu bir nevi bizim yaptığımız işlemi daha iyi toparlamasını sağlıyor.
Daha güzel bir sonuç almayı.
Evet, toparlayıcı ve sporcu şeyleri aslında onlar, sporcu sütyeni veya sporcu korseleri. Yani daha iyi toparlamasını sağlıyor. Yani yaptığımız işi daha da taçlandırıyor.
Yine bir de şunu soracağım. Özellikle en çok merak edilen şeylerden biri. Şimdi yağ alınan bölgenin bir daha kilo alımında o bölgeden yağ alınmayacak. Onun yerine farklı bölgelerden kilo alınacağı için oransız bir vücuda dönüşmeniz söz konusu olunabiliyor. Ne kadar doğru bu?
Kontrol.
Evet, kontur bozukluğu bu sefer.
Aslında yağ alınan bölgelerden yeniden yağ alma gibi bir söz konusu değil.
Değil, değil mi? Öyle bir şey.
Ama şöyle bir şey var. Ağırlığımızın, hani tamam biz ameliyatı yaptık ama hastamız gittikten sonra ağırlığının, vücut ağırlığının %10'undan fazla bir kilo alırsa ve tekrar bir gebelik oluşursa hani bunlar oluşabiliyor. Yeniden oluşabiliyor. Yağ hücreleri mobil hücreler sizin de bildiğiniz gibi ve büyüyebilen hücreler.
Evet.
Hani az sayıda yağ hücresi de kalsa büyüyebiliyor. Ama genel anlamda iyicene incelttiğimiz alanlarda eskisi kadar çok o bölgelerden alamıyor. Alınmayan yerlerden daha fazla alınıyor.
Öyle bir durum var. Alpaycığım şimdi Senle devam edelim. Bu annelik estetiğini yaptık, bir cerrahi operasyon. Sonrasında bazen revizyonlar duyuyoruz. Ya da ikinci bir operasyon gerektiğinde bunun süresi nedir? Neye göre veya kontrolleri hangi aralıklarla? Bu kişiyi ne kadar süreyle takip ediyorsunuz danışanı?
Şimdi şöyle, hastamız taburcu olduktan sonra biz hastamızı yaklaşık ilk hafta boyunca 3'er 4'er günlük aralıklarla görüyoruz.
Evet. Evet.
Daha sonra da aylık kontrollerimiz oluyor. Eğer hastalar tekrar hamile kalırlarsa bu mommy makeover ameliyatından sonra, annelik estetiğinden sonra tabii vücudunda yine ufak tefek deformasyonlar meydana gelebiliyor.
Evet.
Benim de böyle hastalarım var.
Evet.
Mommy makeover operasyonu yapmışız. 3 sene sonra mesela hamile kalmış, doğum yapmış. Yine bu karın bölgesinde sarkıklar ya da meme bölgesinde hafif böyle birazcık sarkmalar meydana gelebiliyor. Böyle bir durumda en az üzerinden bir yıl geçmesi gerekiyor. Bir yıl geçmesi lazım ki biz tekrar bir mommy makeover operasyonu uygulayalım hastamıza.
Geçmesi lazım. Aynen. Bir de şeyi soracağım hemen. Bu genital estetikle ilgili bir başvuru olduğunda bunun süreci nasıl gelişiyor? Bu daha kısa bir süreç mi, uzun mu? Doğumdan sonra danışanlardan talepler geliyordur.
Yani şöyle, genelde bize başvuran hastalarımız işte labioplasti ihtiyacıyla, dış genital organların düzeltilmesiyle ilgili başvurularda oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Yine içe de müdahale edebiliyoruz. Yani doğumdan sonra en azından bir 6 ay geçmiş olması gerekiyor ki biz bu müdahaleleri yapabilelim.
Geçmiş olması lazım.
Hastanede yatış süresi de mesela aynı gün taburcu olunmuyor galiba, değil
Evet.
Şimdi şöyle, kombine operasyonlarda sıklıkla biz 2 gün hastalarımıza yatırıyoruz hastanede.
mi?
2 gün sonra taburcu edebiliyoruz ama daha böyle ufak tefek müdahaleler. Şimdi karın germenin de birçok tipi var. İşte normal karın germe var, mini karın germe var.
Evet. Evet. Karın.
İşte büyük genişletilmiş flordelis dediğimiz karın germe yöntemleri var. Bu her karın germe yönteminin hastanede kalış süresi farklı. Mesela bir mini karın germe, meme dikleştirme yaptığımız hastayı ertesi gün taburcu edebiliriz. Ama genişletilmiş karın germe yaptığımız bir hastayı taburcu edemeyiz. 12 gün hastanede yatması lazım. Takibi de birazcık daha uzun oluyor tabii ki.
Peki bazılarının ameliyat sonrası iz kalıyor, bazılarının az kalıyor. Bunun sebebi nedir? Yani vücudun bir reaksiyonu mu yoksa ameliyat tekniğindeki hatalardan dolayı mı? Çok iz kalanlar neden çok iz kalıyor?
Şimdi şöyle, tabii ki hastaları ameliyat teknikleri önemli bu konularda.
Size sorayım.
Biz bunların daha az kalması için neler yapmamız gerektiği için sürekli bir kafa yoruyoruz Alpay Bey'le.
Ben enerjinizi de çok sevdim bu arada, nasıl söyleyeyim? Evet.
Yani daha az gergin ve daha çok içerideki dikişleri daha kuvvetli bir şekilde atmak ve hızlı eriyen dikişler kullanmak lazım.
İç dikişleri.
Çünkü geç eriyen dikişler, bu arada bütün dikişlerimizin hepsi içeriden estetik dikişler ve herhangi bir dikiş alınmıyor bizim operasyonlarımızdan sonra. Özellikle yurt dışı hastaları çok rahat oluyor bu şekilde. Ve o daha az gergin olduğu için ve bizim özel bantlar kullanıyoruz özellikle.
Evet.
Su geçirmez ama hava geçirir bantlar kullanıyoruz ve 3 hafta süreyle onları açtırmıyoruz.
Evet.
Hastalarımız evet duş alabiliyorlar ve hastalarımız
Ama duş alabiliyor.
Evet.
yarayla hiç karşılaşmıyorlar aslında.
Süper. Çünkü bana sizden hiç ameliyat izi tedavisi hastası gelmedi. Kış aylarına girerken fraksiyon lazer yapıyoruz biz. Ameliyat izlerini yok ediyoruz. Sıklıkla geliyor. Hiç sizden gelmedi. Çok güzel bilgiler de çok keyifliydi.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Biz
Teşekkür ederim.
Gerçekten
teşekkür ederiz.
Anne estetiğini detaylıca öğrendik.
teşekkür ederiz.
Biz de sohbetimize Biran Hoca ile devam edelim.
Evet, haydi bakalım.